Merhaba herkese. Öğrencilerimizin ve velilerimizin eğitim kanalı olan bu kanaldan sevgi ve saygılarımı sunarak başlıyorum. Milli Eğitim Bakanı'nın birkaç dakika önce yaptığı açıklamaları bir özetlemek istiyorum. Okulların açılması ile ilgili yeni bir takım açıklamalar yaptı. Öncelikle internet erişimi ve tableti olmayan öğrenci sayısının bir milyon olduğunu Milli Eğitim Bakanı kendisi söyledi. Tabii ki bu da koronavirüs salgınıyla birlikte eğitimde fırsat eşitsizliğinin daha da derinleştiğinin çok net bir göstergesi ve diğer ülkelerle Türkiye'yi karşılaştırdığında okullarını en çok kapatan ülkeler arasında yer alan bir ülke olduğumuzu söyledi. Milli Eğitim Bakanı liselerde yüz yüze sınavların mutlaka yapılacağını, ancak okulların açılıp kapanmasında olduğu gibi bu sınavların da yapılıp yapılmamasında kararın il hıfzı sıhha kurullarıyla valilikler tarafından alınacağını söyledi. Öğrencilerimize karne notu vermek zorundayız. yüzde kırkı sınava girdi, yüzde altmışı henüz girmedi. Bu sebepten bir Kasım'a kadar olan konulardan sorumlu olarak sınav yapmak zorundayız diye belirtti Milli Eğitim Bakanı. Ayrıca sınav yoksa öğrencilerin dersi bıraktıklarından bahsetti. Sınav yok derseniz dersleri takip düşüyor. üç beş sene sonrasını düşünmek gerek. Lise birde eksiği olan sonraki sınıflarda yapamayacak ve üniversitede eksikleri olacaktır. Çocukların da yarısı sınavın olmasını istiyor. Onlar da çalıştılar ve sınavların yapılmasını bekliyorlar diye de ilave etti. Pazartesi günü kabinede konuşulacak bütün detaylar, vaka sayılarına göre sınavlar ertelenme durumunu iller belirleyecek diye tekrar vurguladı. Bu konunun ben de takipçisiyim arkadaşlar. Bu kanaldan sınavlarla ilgili gelişmeler olduğunda yine karşınıza çıkacağım. Bildirimleriniz açık olursa gelişmelerden anlık haberdar olursunuz ve bu kanalı abone olup destekleyip paylaşırsanız birlikte daha güçlü bir ses olup sesimizi duyurabiliriz. Ve sevgili arkadaşlar, iyi ki varsınız diyerek bugünkü videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.